Türkiye'nin ilk milli taarruz helikopteri olan Atak, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi tesislerinde muhteşem bir gösteri yaptı. Performans gösterisinde Atak keskin manevralarıyla şaşırttı. Oğuz Kağan Köksal ve beraberindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi Savunma Komisyonu üyeleri bu gösteriyi birlikte izledi. TUSAŞ'ın çalışma alanları ve projeleriyle ilgili de bilgi alan Savunma Komisyonu Başkanı Oğuz Kağan Köksal şaşkınlığını dile getirdi.
Şimdiye kadar pek çok helikopter gösterisi izledik. İşte Emniyet Genel Müdürlüğü sırasında benim kendi helikopterlerimiz vardı. Onların şeyle. Ama ben ilk defa böylesine bir seri, böylesine bir atak izleyen helikopter gördüm. Çünkü ismi de Atak helikopteri zaten.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Köksal, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dışında helikopterin ihracı ile ilgili de bilgiler verdi.
Ve o önemli projenin geldiği yer gerçekten memnuniyet vericiydi. Gördüğünüz gibi sanki havada bir helikopter değil, gösteri pistinde bir otomobile bile zor yaptırabileceğiniz hareketleri bir helikopterle önümüzde yaptılar ki bu helikopterin gücü, helikopterin pazarlaması açısından da önemli bir nokta. Bunu başka ülkelere de pazarlama adına çalışmalar yapılıyor ki şu anda Atak helikopterinin pazarlama çalışmaları da devam ediyor. Belli bir noktada çok az bir artık elene elene çok az bir rakiple de yarışma halindeyiz zannediyorum. Kore ile ilgili böyle bir.